Selam gençler, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Evet, bugün yine Brawl Stars videosu çekiyoruz. Yani başka ne çekebiliriz ki? Ee, bu arada arkadaşlar videomuza like atıp abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bu arada arkadaşlar like'a yazın, I D'nizi falan yazın. Benle oynayabilirsiniz yani. Ya da şöyle neyi gösteriyorum? Şöyle. Şurada benim I D'm var, görüyorsunuz. Buradan beni arkadaşlık isteği atın. Sonra yorum, bu videonun yorumuna gelin. İsminizi yazın. Ben sizleri kabul edip ve sizinle bir oyun oynayacağım. Bu arada kulübüme de gelebilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi otuz sekiz kişilik bir kulübümüz var. Neyse, şöyle bir oyunumuza geçelim. Evet, yani dediğim gibi klanıma, kulübüme gelebilirsiniz. Ve benimle arkadaş olup benimle oynayabilirsiniz. Tabii ki de ilk önce yorumları isminizi yazın. Sonra bana arkadaşlık isteği gönderin. Ben de ona göre kabul edeceğim. Benle de oynama fırsatı ele geçirmiş olursunuz. Ya uzun zamandır çekmiyorum. Bir hafta falan oldu sanırsam. Yani bir hafta oldu. Abone sayısı da aynı ama hiç olmuyor ya. Böyle hep elli sekizde olmaz ya. Değil mi? Şunu bir yükseltmek lazım yani abone sayısını. Bence. Şöyle bir abone ol tuşuna basın. Like'ları abanın. Şuna bas. Bak şimdi ulti atacak. Ay boşa kullandım. Allah bana ulti atacak sandım. Vallahi bana ulti atacak sandım. Ne bileyim. Şimdi oraya gidersem saçmalık olur. Şöyle gideceğim. Birazcık donukluk yapabiliyorum internetten dolayı. Onun için kusura bakmayın. Bakın. Bu internetle alakalı bir şey, telefonla değil. Alır mıyız? Nani yok muydu oğlum burada? Allah. Şurada Nani var. Yok. Nani nerede? Aa, burada. Ya oğlum sana. Evet. Bakalım. Evet. Şöyle. Hadi adam. Hadi Emir, hadi Emir, hadi Emir. Ah, sen kime kafa tutursun?
Burada Poco Bey var. Böyle de bir kolayla birincilik oluyoruz. Ama şöyle. Evet. Evet, dediğim gibi benimle arkadaşlık isteği atıp benimle oynama şansını kazanabilirsiniz. Ee, kulübüme gelebilirsiniz. Ben arkadaşımla oynuyorum. Arkadaşım ah, oynuyor. Yani oynamasını biliyor en azından. Yani bir saniye ben şu internetimi ayarlayayım. Ayarlayayım, internete geliyorum. Evet arkadaşlar, interneti ayarlarken öldüm. Geldim hemen tabii ki de. Ee, şimdi dediğim gibi kulübüme katılabilirsiniz. Benimle oynama şansı kazanabilirsiniz ve benimle arkadaşlık kurma şansını da kazanabilirsiniz. Hmm. Daha farklı videolar gelecektir elbet. Bekleyin yani. Yakında gelecek. Yani hep aynı oyun olmaz yani Brawl Stars. Hani ben en son ne diyordum, arkadaşımla söyleyeyim. Mesela oyunda ben kademe vereyim size. Mesela kaç kademe? beş kademe. Ben şimdi beşinci kademede oynuyorum. Ne zaman uzun zamandır olduğu için ben beş kademe sayıyorum kendimi. Bu arkadaşımla da iki buçuk kademe sayıyorum. Neden iki buçuk? Yani kaçıyor ya. Beni korusa, böyle adamlara saldırsa, böyle pusmasa çok. Cidden yani bu bir dörde çıkar. Yani gördünüz yani oto vuruş atıyor. Eğim vuruş değil, oto vuruş atıyor. Sohbetli video. Bu, bu video kaç dakika olacak bakalım. Çok uzun tutmak istemiyorum ya Brawl Stars videolarını. Zaten öyle bir izlenme kasmıyorum yani. İzleyen yok maşallah. Bu arada arkadaşlar yüz abonede çekilişimiz var. Haberiniz olsun. yüz aboneye geldiğinizde ne çekiliş olduğunu söyleyeceğim. Ve bu yani herkes için güzel bir çekiliş yani. Yani bu çekilişi ben yapsaydım vallahi çok güzel bir çekiliş düzenleyeceğim. yüz abonede ben size şartları zaten Evet. Bir saniye. Evet arkadaşlar, dediğim gibi yüz abonede bilgilendirme videosu gelecek. Ee, bu çekiliş nasıl olacak, ne hakkında olacak, nasıl olacak? Bütün bilgileri ben size söyleyeceğim. yüz abonede bu yüz abone olduğum an bu videoyu atacağım. Yani bu videoyu derken çekiliş hakkındaki videoyu atacağım. Yani çekilişi yani iyi bir çekiliş. Bu kadar söyleyeyim. Öldüm. Ölmedim. Hayattayım. Beni alır. Öldü. Öldüm. Can bas. Alır mıyım? Alırım. Alırım. Derim. Sıkıntı varsa sıkıntı yoktur. Sıkıntı yoksa sıkıntı vardır bizde kardeş. Çekilişi şimdi aklımda çok güzel. Bunun hakkında bir video çekiliş yani. Çekiliş süper olacak, haberiniz olsun. Yani şöyle bana bir yüz abone çıkartın. yüz abone olduğum an çok güzel bir çekiliş videosu gelecek. Yani Brawl, Brawl Stars oynayanlar için güzel bir çekiliş olacak. Ama ne olduğunu tam söylemeyeceğim ama Brawl Stars oynayan için çok güzel bir çekiliş. Veyahut da yeni başlayan için falan çok güzel bir çekiliş olacak. Sadece bunun hakkında söyleyeceğim. Yani bunları söyledim. Bence kaçırmayın derim. Abonelere abone olun. Like atın. Ve beni şöyle kolayca yüz aboneye bir çıkalım. Sonra çekiliş videomuzu atalım. Çekiliş ol videosu geldikten sonra çekiliş e, detayları o zaman da halledilir yani. Hemen yapmayız. Çekiliş yapacağım. yüz abone. Ne diyeyim yani. Hani size kalmış. İster çıkarın, ister çıkarmayın, ister beni böyle elli sekiz abonede kalayım. elli abone farkımız var ama yani ben sadece sizin için dedim yani. Siz güzel yararlanacaksınız. Ben o yüzden dedim. Bence hani çok güzel bir çekiliş olacak. Sadece bunu söyleyebilirim. Daha da bir şey söyleyemem. Çünkü birazcık heyecan olsun değil mi?
Öl. Hadi bak. Sen vurursun dikşeterler, ben vururum karı Zahmet toprağına. Hadi bak. Şimdi orada Sandy var. Şimdi Sandy'ye şöyle bir taktik uygulayabiliriz. Uygulayamadık. Evet, çok kötü oynadık. Oo, video dakikasına bak maşallah. E, telif vermez açacağım böyle arkaya müziği. Oyununa gireceğim. Mesaj yazılıyor. Hemen geri dönüyorum. Evet, devam ediyoruz. Şimdi öyle bir pro oynayacağım ki yani şaşıracaksınız. Şimdi iyi izleyin. Birinci olmamızla yani oyuna başladığımız gibi birinci olacağız. İyi izleyin. Bekle. Hadi bakalım. Yani o kadar hızlı bitireceğim. Şuraya kadar gitmiyor. Ya gitse ne güzeldi ya. Hmm. Üü, bir de on dakikayı geçti. Aga be. Canımız doldu. Şunu ben alırım ya. Işınlandı. Ne güzel ışınlanıp duruyor. Evet arkadaşlar, bir yük aldıktan sonra da devam ediyoruz. Hala beş kişi var. Evet. Şu kutuyu da alalım. Yeni maça girdik arkadaşlar. Daha demin internetim gitti dolayı ben öldüm yine. Tekrar internet ayarladım. Arkadaşım da ölmüş. Yapacak bir şey yok. Yeni oyuna başladım yani. Haberiniz olsun. Dedim başlamamla bitirmem bir olacak dedim ben yani. Baştan dedim. Leon'u alır mıyık? Alır. Alamayık. Öldük. Hayır ya. Hayır ya. Herkes bize dalaşıyor ya. Cidden bak. Oyunda şunu sevmiyorum. Kardeşim bir kişi dalıyorsa bitireceksin. Dalmayacaksın. Neyse arkadaşlar, videomuzu beğenip abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Evet, tekrar söylüyorum, yüz abonede çekilişimiz olacak. Görüşmek üzere.